Zeyd, Yemenli bir ailenin çocuğuydu. 8 yaşındayken annesi Sura ile birlikte akrabalarını ziyarete giderken haydutlar, eşkıyalar tarafından yolda annesinden çekip koparılıyor ve kaçırılıyordu. Peki Zeyd'i niçin kaçırmışlardı? O zamanın köle tacirleri, köle tüccarları Zeyd'i para kazanmak için, Zeyd'in üzerinden para devşirmek için Zeyd'i köle olarak kaçırmışlardı. Ve Zeyd'i bu kaçıran adamlar Zeyd'i satmak için Mekke'ye getiriyorlardı. O zamanın Mekke'si bir cazibe merkeziydi. Bir ticaret merkeziydi. Kutsal mabet Kabe'nin bulunduğu Mekke, Arap coğrafyasından insanlar tarafından ziyaret ediliyor. Hacılar geliyor. Şirkin hakim olduğu Mekke tabii ki ticaretin de canlı olduğu bir şehirdi. Mekke'ye Arap coğrafyasından, civar beldelerden, civar şehirlerden Kabe'yi ziyaret etmek için insanlar geliyor ve oraya adeta para akıyordu. Mekke'de ticaret canlıydı dedik. İşte panayırlar düzenleniyordu. Zeyd'i kaçıranlar Zeyd'i Mekke'ye Ukaz Panayır'ın olduğu yere getireceklerdi. Ukaz Panayır'ında Zeyd'i köle pazarında satlığa çıkarmışlardı. Zeyd'i satın alacak kişi Hakim bin Hizam ismindeki birisiydi. Bu kişi zengin ve soylu bir kimse. O zaman köle satın almak için varlıklı birisi olman gerekir. Fakir, fukara, garip kurabanın o zaman köle satın alacak parası, imkanı olmazdı zaten. İşte bu Hakim ismindeki bu zat aynı zamanda Hazreti Hatice'nin yeğeni oluyordu. Ve köle pazarından Zeyd'i satın alacak, bazı rivayetlere göre birkaç tane daha köle satın alacak ve almış olduğu köleleri getirecek ve halasına diyecek ki hala, bunlardan bir tanesini ben sana hediye etmek istiyorum. Hangisini almak istersin diyecek. Halası Hazreti Hatice ona gösterilen kölelerden içlerinden Zeyd'i seçecek ve yeğeni Hakim'in kendisine hediye olarak sunduğu Zeyd'i artık halası alacaktı. Hatice'nin yanında kalan Zeyd, Hatice'nin hizmetindeydi, Hatice'nin buyruğu altındaydı. Ta ki Hazreti Hatice Peygamber Efendimizle izdivaç gerçekleştirince Zeyd'i Peygamber Efendimizin hizmetine verecekti.
Artık Zeyd Peygamber Efendimizin hizmetinde hayatını sürdürecekti. Tabi Zeyd ile Peygamber Efendimiz arasında yaklaşık 10 yaş fark vardır. Zeyd Peygamber Efendimiz'den 10 yaş küçüktür. Peygamber Efendimiz o zaman 25 yaşındaysa Zeyd 15 yaşındaydı. Peygamber Efendimiz 30 yaşındaysa Zeyd 20 yaşlarında oluyordu. Zeyd Mekke'de Peygamberimizin hanesinde yaşarken Zeyd'in akrabalarından Yemen'den Kabe'yi ziyaret için gelen akrabalarından birisi Mekke'de Zeyd'i görüyordu. Ve bu haber hemen Zeyd'in babası Haris'e ulaşıyordu. Babası, annesi sevinecek, oğlumuzdan bir haber, bir iz bulduk diyerek bu habere çok sevineceklerdi. Ve oğlumuz neredeyse, kimin elindeyse, köleyse bedelini ödeyelim, oğlumuzu kurtarıp evimize getirelim diyecekler. Ve bunun için Zeyd'in babası Haris bir miktar para alacak ve kardeşi Kab'ı da alacak ve Mekke'nin yolunu tutacaktı. Mekke'de sorup soruşturacak, kimin yanında kalıyor diye sorduklarında Abdullah'ın oğlu Muhammed'in evinde kalıyor deyince doğruca Peygamber Efendimizin evine geliyordu Zeyd'in babası Haris. Ve Peygamber Efendimizin kapısı çalınıyordu. Kapıyı Peygamber Efendimiz açacak ve Zeyd'in babası diyecek ki, efendim biz Zeyd isminde birisini arıyoruz. Bize dediler ki Zeyd burada yaşıyormuş. Onu almaya geldik. Ben babası olurum. Yanımdaki de amcası Ka'b diyecek. Peygamber Efendimiz diyecek ki evet, Zeyd burada kalıyor. Eğer sizinle gelmek isterse ben tercihi Zeyd'e bırakırım. Yok, benimle kalmak isterse artık kararı Zeyd versin diyecek. Tabi babası elbette ki sevinecek. Bir çocuk elbette ki ailesini, babasını tercih eder diyerek ne kadar iyi insan diye düşünecek. Bu zamanda böyle insanlar kalmış mı ki diye içinden geçirecek. Peygamber Efendimiz Zeyd tercih ederse sizden bir bedel, bir ücret de istemiyorum. Normalde köleleri başka birisine verirken bu ailesi de olsa ondan ücretini alırdı. Alırlardı yani, o devirde öyle bir uygulama vardı.
İşte Peygamber Efendimiz ben kararı Zeyd'e bırakıyorum deyince Zeyd'i çağıracak Peygamber Efendimiz. Zeyd diyecek, bak gelenleri tanıdın mı? Zeyd evet diyecek. Zeyd diyecek, baban seni almaya gelmiş. Tercih senin diyecek. İstersen benim yanımda kalabilirsin, istersen babanla, amcanla evine, yurduna gidebilirsin diyecek. Ve Zeyd diyecek ki, baba diyecek, bilirim beni özlemişsiniz ama diyecek ben burada kalmak isterim. Çünkü diyecek ben bu hanede, bu aileden o kadar çok iyilik gördüm ki Mekke'de köleler bir hiç yerine konurken, adam yerine konmazken, her türlü pis işler yaptırılırken, en beğenmedikleri kötü yiyecekleri yedirilirken ben bu hanede, bu ailenin bir ferdi gibi kendimi hissettim. Bana hiç kötü davranmadılar. Ben burada hiç ailesizliği hissetmedim. Ben burada kalacağım diyecek. Var git baba diyecek, gözyaşlı anneme selam söyle. Ona de ki oğlun Mekke'de çok iyi insanların yanında kalıyormuş de. Benim için üzülmesin diyecek. Babası Zeyd'e demek sen diyecek, özgürlüğü köleliğe tercih ediyorsun öyle mi diyecek. Babanı, amcanı ve aileni istemiyorsun öyle mi diyecek. Baba diyecek, dediğim gibi ben bu haneden, bu aileden öyle iyilikler gördüm ki onları bırakıp gidemem diyecek. Beni affet. İşte iyilik nasıl da karşılık buluyordu. Peygamber Efendimiz Zeyd'e kendi evlatları gibi sahip çıkmış, ona iyiliklerde bulunmuş, onu hor görmemiş, aşağılamamış, hep iyi davranmıştı. Ve bu iyi davranışın karşılığını da Zeyd'den görüyordu şimdi. Ve o olaydan sonra artık Peygamber Efendimiz Zeyd'i evlatlık edindiğini ilan edecekti. O zamanın Mekke'sinde, cahiliye döneminde böyle bir gelenek vardı. Bir insan başka birisini evlatlık edinebilirdi. Ve bunu Peygamber Efendimiz ilan edecekti. Artık Zeyd'e Muhammed'in oğlu Zeyd bin Muhammed diyorlardı.
Ta ki bu durum İslam'ın evlatlık müessesesini ortadan kaldırıncaya kadar Zeyd'e Zeyd bin Muhammed diyecekler. Daha sonra ayet inecek ve Zeyd'e gerçek babasının ismiyle Zeyd bin Harise denilecektir. Daha sonra aradan yıllar geçecek, Peygamber Efendimiz'e risalet, peygamberlik verilecek ve o sırada Zeyd ilk dört Müslümandan birisi olacaktır. Yani ilk çekirdek kadronun bir ferdi, bir mensubuydu Zeyd ve İslam'a birçok hizmetleri bulunacak. Ve İslam'ın yayılmasında çok emeği geçecek Zeyd bin Harise'nin. Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'i, eşi Hazreti Hatice'yi kaybedecek. Hüzün yılı. Peygamber Efendimiz amcası ve hanımı Hazreti Hatice'yi kaybedince, amcası Ebu Talip ve Hazreti Hatice'yi kaybedince Mekkeliler, Mekke'nin önde gelen müşrikleri cesaretlenecek. Ebu Cehil, müşriklerin önderi, diyecek ki Muhammed artık diyecek seni bizim elimizden kim alacak? Bu zamana kadar seni Hatice'nin serveti, Ebu Talib'in siyaseti koruyordu. Şimdi diyecek bizim elimizden kurtulamazsın diyecek ve Peygamberimiz tehdit edecek. Artık Mekke o zaman yaşanılmaz bir hale gelmiş. Baskılar artmış, müşriklerin amansız tavırları had safhaya çıkmıştı. Peygamberimiz de Taif'e gitmek istiyordu. Taif, Peygamberimize anne tarafından akraba sayılırdı. Ve Taif'e giderken, Taif'i İslam'e davet için giderken Peygamber Efendimiz yanına işte Zeyd bin Harise'yi alıyordu. Zeyd bin Harise ile birlikte Peygamber Efendimiz yolları yürüyecek ve Taif'e ulaşacaktı. Taif'e vardığı zaman Peygamber Efendimiz Taifleri İslam'a davet edecekti. Tabi Taiflerden umduğunu bulamayacaktı Peygamber Efendimiz. Öyle kötü sözler, öyle hakaretler edeceklerdi ki Peygamber Efendimiz'e işlerinden birisi diyordu ki Allah bula bula peygamber olarak seni mi buldu diyordu. İşlerinden bazıları diyordu ki sen ya peygambersin ya da yalancısın diyordu. Eğer peygambersen git kendine denk, kendince büyük insanlar bul, ona anlat İslam'ı. Veya peygamber değil de yalancıysan bizim yalancıları dinleyecek vaktimiz yok diyorlardı. Yani peygamberimizi dışlıyorlar, peygamberimize hakaret ediyorlar, peygamberimizin davetine icabet etmiyorlardı. Peygamberimiz anladı ki onlardan hayır gelmeyecek ve Zeyd'e dedi ki hadi Zeyd gidelim artık buradan.
Ve Taif'ten çıkıyorlardı. Tabi çıkarken o Taif'in önde gelenleri ayak takımına tembihlemişler. Bunları taşlayın demişler. Ve ayak takımı çocuklar, gençler, o zamanın Taiflileri Peygamberimizi taş yağmuruna tutuyorlardı. Zeyd hemen Peygamberimizin önüne siper olacak, atmayın diyecek. Siz kime taş attığınızın farkında değilsiniz. Yapmayın. Ancak dinledikleri yoktu. Taşlar atıyorlar. O taşlar Zeyd'e isabet ediyor. Peygamber Efendimiz'e isabet edecek, yara bere içerisinde kalacaklardı. Zeyd en zor durumlarda Taif'te olduğu gibi her zaman Peygamberimizin yanında olacak ve hak davaya, İslam davasına baş koyacaktı. Bedir Savaşı'ndan Mute Savaşı'na kadar Peygamber Efendimizin katıldığı birçok savaşa katılacaktı Zeyd bin Harise. Peygamber Efendimiz Mute Savaşı'na 3000 kişilik bir ordu gönderirken ordunun sancaktarı olarak, ordunun başında, ordunun komutanı olarak Zeyd bin Harise geçsin diyecek. Eğer Zeyd savaşta şehit olursa onun yerine Cafer bin Ebi Talip geçsin diyecek. Eğer o da şehit olursa onun yerine Abdullah bin Revaha geçsin diyecek. Eğer o da şehit olursa diyecek, Müslümanlar kendi aralarından herhangi birisini komutan tayin etsin diyecek. Gerçekten de Peygamber Efendimizin dediği gibi bu üç sahabi Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebi Talip, Abdullah bin Revaha şehit olmuşlardı Mute Savaşı'nda komutan olarak. Sonra Müslümanların komutasını Halid bin Velid devralacaktı ve hezimete uğrayan Müslüman birliklerini toplayacak ve düşman birliklerini hezimete Müslümanlar uğratacaktı. Ve Zeyd tabii ki bu savaşta şehit olmuştu. Peygamber Efendimiz Zeyd'in şehit olduğu haberini alınca şöyle dua edecek: Allah'ım Zeyd'e mağfiret et, Allah'ım Zeyd'e mağfiret et, Allah'ım Zeyd'e mağfiret et diyecek. Sa'd bin Ubade Peygamber Efendimizin ölülerin arkasından ağlamayı yasakladığını bildiği için Peygamber Efendimizin Zeyd'in arkasından ağladığını duyunca yadırgayacak. Peygamber Efendimiz Sa'd bin Ubade'ye diyecek ki bu sevgilinin sevgilisine özlemidir diyecek. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizleri onların yolundan, sahabilerin yolundan gitmeyi nasip eylesin.